Sevgilime Bir Kefen. Alçak sesle uçuyor üzerimden. Saçları kına yakılmış bir kadının mihrabı. Bu gövermiş güz günleri çıldırtır. Çileden ve kitaplardan çıkartır insanı. Urlar, karınca cesetleri titreyişlerle örtülür üstüm. Merak bir devrimcinin hazırlığıdır ve alçacık bir sesle uçar üzerimden. Kanser, begonya, ölüm. Beyaz tülbentler camın arkasında ve çıkarılmış insan gözleri. 40 batman ağırlığında sahici insan gözleri. Bağrına taş basan ana, o ananın ölüsünden kalkan toz, ey acılar gardiyanı, ey güz günleri. Bir isyankar çetecinin yağmuru altında kendi kavruk güzelliğimi yumrukluyorum. Kulunç gibi giriyor öğleden sonraları cumartesinin. Umudum ki hırçın bir hayvandır durmadan, kalgıtır banknotları, miting alanlarını ve tarçın kokusu ve yorgunluklarla oturduğumuz evleri tıkayan merak bir devrimcinin hazırlığıdır. Yıkanır bazı bakır dövücüleri çarşılarda, şakırtılarla sürüklenir bazlama açan kadınlar, dibeklerinde inatlarını döven, hınzır umutlarını döven kadınlar şakırtılarla. Benim harcım değil bir yar sevmek gizliden. Her yanım bin türlü merakla dalanmakta. O loş buhur kokuları analarımız, aşererken toprak yiyen analarımız, yüreğimin palamarlarını çözüyor aya karşı. Gökçe sancım zonkluyor bileklerimde, zonkluyor talaşlar, talaşlar, şakağıma vuran balyozun talaşları.